Evet arkadaşlar. Troya'ya geldik. Truva atının bulunduğu, sergilendiği müze. Destansı, İlyada destanına konu olan Truva Savaşı'nda bahsi geçen yer.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, girişimizi yaptık. Bir tek bilet girişi de 60 lira, müze kart da 60 lira.
Bize kart
Müze kartta biz müze kart almayı tercih ettik. Bir yıl süresi varmış müze kartın. Çok mantıklı. Evet, Troya 1871 yılından itibaren arkeolojik başlangıcının yazıldığı yerdir burası.
Nasıl açık bir şey olmadı.
Girişi böyle. Evet, meşhur Truva atı. İçine giremiyoruz. Yabancı turistler. Milattan önce 8. yüzyılda Homeros'un Anadolu'nun İona bölgesinde yaşamış. Evet. Epeus kaleyi kuşatan Grekler için karnına en cesaretli kahramanların saklandığı kocaman tahtadan bir Troya atı yapar. At kıyıya bırakıldıktan sonra gemiler güneş batışından geri dönüyormuş gibi yapar ama gerçekte
Güzel.
içinde savaşçılar var. 10 yıldır alınamayan Troya, Grekler, Akatlar mıydı?
Altı. Hediye
Evet.
Bozcaada'da saklanıyorlar.
10 yıldır almaya çalıştıkları yeri Yine hezimetle sonuçlanan bir savaş sonunda alamamanın üzüntüsüyle dönerken <coughs> Troyalılara bu at hediye ediliyor. Troyalılar bunu Tanrı'nın hediyesi olarak kabul edip alıyorlar. Tabi sarhoşlar, cesaret kutlamaları yapıyorlar. Herkesin sarhoş olduğu bir dönem. Greklerin yürekli savaşçıları bunun içerisinden iniyor ve Troya'yı alıyorlar. Bu at sayesinde. Ne kadar düzgün yapmışlar.
İçeriye girmeyi yasaklamışlar.
Evet, içeriye giriş yasak pandemiden herhalde.
Daha önceden giriliyordu.
Keşke biz de girebilsek. Evet. Bunu nasıl götürmüşler oraya acaba?
Altına küçük tekerlekler koyarak.
Küçük tekerlekler mi varmış altında? Ama asfalt yok, bir şey yok oradan, dağ bayırdan nasıl gitsin? Hadi düz asfalt olsa neyse.
Filmini izleriz, bakarız.
Evet. Şimdilik bu kadar.